Herkese merhaba arkadaşlar. Evime, kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere bu güzellik olan
Oklavadan sarma.
oklavadan sarma büzme tatlımızı yapacağız. Gayet güzel oldu. Cevizli baklava yaptık bugün sizlere. Bizim yöremize ait bir tatlı. Ramazanlarda çok yapardık önceden. Gayet güzel olan bir tatlı annem bugün sizler için çıkardı. Çok güzel oldu.
Evet.
Evet anne, nasıl tatlımız?
Muhteşem gözüküyor kızım. Çıtır çıtır. Çok güzel. Çok güzel oldu.
İstersen bir tanesini kaldır gösterelim.
Evet, bir tanesini kaldırayım anneciğim şöyle. Elimin, elim temiz.
Evet arkadaşlar.
Görüyorsunuz.
Tatlımızı göstereyim sizlere.
Çok güzel, çıtır çıtır. Bakın. Çok güzel.
Hazır almaya son evde yapmaya devam diyoruz. Fazla vaktinizi almayan bir tatlı.
Evet.
Bütün püf noktaları birlikte sizlere anlatacağız kanalımızda. Şimdi isterseniz bu güzelliği hep beraber yapalım ve malzemelerimize geçelim. Malzemelerimize geçiyoruz. Malzemelerimize geçiyoruz. Şimdi bir su bardağı suyumuz, ılık mı anne suyumuz?
Yok, çeşmeden aldım.
Arıtıcıdan aldığımız bir bardak suyumuz, bir çorba kaşığı sirkemiz, biraz fazla. iki,
İki çorba kaşığı kızım. Sen yokken ben hazırladım onları.
iki çorba kaşığı sirkemiz, yarım su bardağı sütümüz var.
Evet.
İki tane yumurtamız.
Bir piske tuzumuz var.
Evet, tuzumuz ve şimdi iki tane yumurtamızı ilave ediyoruz. Efsane bir lezzet çıkacak ortaya.
Bismillah.
Annem karıştırsın güzelce. Ben de sizlere ununu koyarken göstereyim arkadaşlar. İki çorba kaşığı kadar da yağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar, sıvı yağımızı. Bugün sizlere memleketimize özel baklava tarifi vereceğiz.
Evet.
Baklavamız çok güzel oluyor. İnşallah deneyip sizler de tadına bakarsınız. Şimdi bir su bardağı unumuzu ilave ediyoruz.
Ne kadar un alacak ona göre ayarlayacağım kızım.
Annem karıştırsın. Arkadaşlar eğer kalabalık olursa sizler kalabalık şey yaparsınız. Biz bugün bir test yapacağız.
Malzemelerini daha çok tutarlar. Bundan bir tespihten fazla da çıkabilir kızım.
Küçük küçük yüzü olacak değil mi anne, bezek?
Evet, ceviz büyüklüğünde yapacağız bezelerimizi. İki tespih de çıkabilir. Bezelerimizi tutmamıza bağlı kızım. Herkes evinde yapacağı zaman tesbisinin şeyine göre, boyutuna göre
Evet arkadaşlar.
ayarlarsalar güzel olur.
Evet arkadaşlar, tespihinize bağlı. Biraz da kalabalık mısınız, azlık mısınız ona bağlı. Ona göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Biz bugün bir tespih diye yola çıktık. Bakalım ne kadar çıkacak malzeme hamurumuz. Sizlere göstereceğim. Annem hamurumuzu kıvamına getirsin. Sizlere göstereyim daha sonra.
Şerbetimizi koyduk arkadaşlar önceden hazırlayıp soğuması için. Şerbetimizi biz çok yaptık. Hani hamurumuz olur da çok tutarsak diye. Gayet güzel oldu. Şek- şerbette ölçü veremiyorum sizlere.
Şerbet.
Annem göz kararı yaptı. Ama size şunu söyleyebilirim. Şekerini biraz fazla koyduk. Çünkü baklavalarda şeker biraz daha koyu olur, koyu kıvamlı olur ki tatlımız daha da güzel olsun, daha da kıvamlı olsun diye. Şimdi biz biraz sonra şerbetimi ocaktan alacağım ben.
Hamur sıcak, şerbet soğuk olacak kızım.
Evet, şerbetimizi soğuk yapacağız. Tatlımız sıcak olacak inşallah. Daha sonra efsane lezzetleri bir araya buluşturacağız. Hamurumuz hazır. Şimdi annem bezeleri tutacak.
Kulak, kulak memesi kıvamında olacak kızım. Hazırladık hamurumuzu. Minik minik bezelerimizi yapalım inşallah.
Evet arkadaşlar, biz her zamanki gibi hamur işini biliyorsunuz soframızı hemen seriyoruz. Üzerine biraz un ilave edip hamurumuzu kaptan boşaltıyoruz. Burada arkadaşlar cevizimizi ayıtladık biz. İnce ince kıydık.
Cevizli, cevizli yapacağız inşallah.
Evet, cevizli baklava yapacağız.
Hayırlısından.
İnşallah. Görüyorsunuz. Bezemiz, hamurumuz gayet az. Sanmıyorum on beş tane beze anca çıkar inşallah diye düşünüyorum.
<laughs> Çok küçük olacak kızım bezeler. O yüzden bayağı bir çıkar. Biz dediğin gibi bir tespih diye çıktık yola ama
Evet arkadaşlar, annem bir tespih yapacağız dedi. Bakalım kaç tespih çıkacak, hep birlikte göreceğiz. Küçük küçük. Çok küçük değil mi anne bu?
değil kızım.
Aç,
Baklava çok incecik olması lazım.
açması zor olmaz mı?
Bak.
Hmm. Evet arkadaşlar, hamurumuzu görüyorsunuz. Bu kadar. Bezelerimiz de bu şekilde olacak. Hepsini yapalım. Hepsini sonra sizlere göstereyim. Bezelerimizi hazırladık biz. Bu kadar bezemiz çıktı. Şimdi annem bir tanesini aldı ve açmaya başlıyor arkadaşlar. Önce normal unla açıyor arkadaşlar. Sonra burada buğday nişastası unumuz var.
Evet.
Onunla açacak. Oklava yardımıyla güzelce baklavamızı açacağız. Cevizli burma tatlımız olacak.
Bezelerimiz çok küçük ya, minik minik. Biraz açmak şey oluyor.
Bir de arkadaşlar annem biraz katı yapmış hamurumuzu. Siz biraz daha ne derler ona, cıvık yaparsanız daha kolay açın.
Yumuşak.
Yumuşak yaparsanız daha kolay açarsınız.
Evet. Büyüteyim, gösteririz anne.
Tamam anne. Bezemizi açtık arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz siz gördüğünüz olmuş olduğunuz üzere çok küçük olduğu için bu kadar açıldı. Yırtılmadan açtık. Güzel bir hamurumuz oldu. Annemin hamuru işi zaten güzel olur. Hiçbir hamuru yırtılmaz.
Bol bol cevizini koyuyoruz. Şimdi burma tatlımızı yapacağız. Evet. Üzerine de margarin eriteceğiz arkadaşlar. Sonra fırında güzelce çıtır çıtır alana kadar kızartacağız. En son şerbetini, şerbetimiz de soğuyor. Evet. Gayet güzel. Bu şekilde burma tatlımız.
Oklavadan sağma diyoruz biz bunu anneciğim. Biliyorsun. Ben burada üç tane yapmıştım zaten. Bunu şöyle koyayım. Değil mi annem?
Aynen böyle koyan ne güzel oldu.
Evet. Çok güzel olacak. Kıyır kıyır olacak. Nişastayla açıyoruz ya.
Sirke de var biliyorsunuz arkadaşlar.
Evet. Bak.
Tatlımız hazır. Annem hepsini yapsın. Tespimizi sonra sizlere göstereyim.
Bir tane daha gösteririz anneciğim.
Şimdi mi göstereceğim anne?
Yok. Bir biraz yapayım. Bir sefer daha gösteririz nasıl açıldığını.
Evet arkadaşlar, gördünüz zaten bezemiz çok. Annem biraz daha açı dursun. Sonra sizlere ben tekrardan bir ara göstereceğim. Gayet de güzel oldu.
Evet.
Hmm, ağızlara layık. Bezemizi görüyorsunuz arkadaşlar. Gayet güzel ve büyük oldu. Bir kere göstermiştik. Şimdi bir daha göstermek istedik.
Evet.
Nişastayı seriyoruz yere. Üzerinde bezemizi açıyoruz. Nişasta büyütüyor değil mi anne bezeyi?
Evet. Evet kızım.
Eskiden biz bunu arkadaşlar Ramazan bayramına, Ramazan'da değil mi anne? Ramazan'a bir hafta kala köylerde yapardık böyle burma tatlı. Herkes toplaşırdı. Herkese üçer tesbih, üçer tesbih yapardık. Bayağı kalabalık olurdu değil mi anne? Yufka ekmek falan yaparlardı.
Evet.
Baklava, şey, böreklik yufka yapardı.
Kışa da yapıyoruz anneciğim. Kışa da yapıyoruz biliyorsun. Kışın yemesi çok güzel oluyor. Tabii köyde taş fırın olduğu için çok yapılıyordu. Hep tespihlerde kızartıyorduk. Evet kızım, taş fırında bol bol yapardık.
Bezelerimiz büyüdü.
Tespihlerle dediğim gibi kızartırdık. Kışın yemek için koca leğenlerle yapardık. Çok hafif zaten. Kolay da yapılıyor.
Onun ta o tatlı başka değil mi anne? Böyle değildi o.
Evet.
Onun tarifini de vereceğiz sizlere arkadaşlar. Ama sonra bu bizim bükme tatlımız. İmece usulüyle önceden eskilerden çok yapardık. Şimdi artık o da kalmadı. Herkes kendi başına yapıyor.
Evet.
Eskiden komşuluk çoktu. Annem şimdi
Gazetede yapan da oluyor bunu anneciğim. Gazeteyle büküştüren de oluyor. Ama ben böyle bugün dediğim gibi memleketimizde de aynı böyle oklavayla yaptığımız için gene ben oklavayla yapıyorum. Ama çok güzel oluyor. Çıtır çıtır oluyor. Mükemmel oluyor.
Evet.
Çok kolay oklavadan sağması da gördüğünüz gibi muhteşem.
Evet arkadaşlar.
Bir sefer daha gösterelim dedik. Çok güzel. İnşallah hepsini bitirdiğimizde fırına koyacağız, pişireceğiz, şerbetini hep birlikte dökeceğiz.
İnşallah annem yapsın. En son fırına girerken ben de sizlere göstereceğim.
Şöyle gör.
Baklavamız hazır. Gayet güzel oldu. Evet, şimdi annem yağımızı erittik arkadaşlar. Ben iki yüz gram yağ erittim. Bir paket margarinden elli gramını ayırdım. iki yüz gram yağımızı erittim. Şimdi üzerine döküyoruz. Kesmedik arkadaşlar. Bütün bütün yağlarımızı sürüp sonra fırında kızartacağız. En son şerbetini vermeden önce keseceğiz arkadaşlar ki şerbetini güzel çeksin diye. Oklavadan sağma burma tatlılarımız hazır. Gayet güzel oldu. Güzelce yağlayacağız. Çok yağını bol koyarsak arkadaşlar daha güzel çıtır çıtır olur. Güzel kızarır.
Çok aşırı koymayacağız anneciğim.
Ben yağ, yağlı sevdiğim için anne her şeye bol yağ diyor. <laughs> Evet, güzelce döktük her yerine. Tatlımız kızarsın, sizlere hepsini göstereceğim inşallah. Evet, fırına girmeye hazır. Tatlımız kızardı arkadaşlar. Görüyorsunuz gayet güzel oldu tatlımız. Kızardı nar gibi.
Muhteşem.
Şerbetimiz de hazır. İlk sıcaklığı çıktı. Şimdi şerbetimizi koyacağız tatlımızın üzerine. Kesecek misin anne önce?
Yok.
Evet arkadaşlar. Fokur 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 fokur. Sesleri duyuyorsunuz arkadaşlar. Tatlımız sıcak. Şerbetimiz soğuk olarak ilave ediyoruz.
Evet. Muhteşem oldu.
Deneyecek olanlar, yapacak olanlar şimdiden kolay gelsin. Herkesin eline sağlık. Annemin de ellerine sağlık. Bu enfes lezzeti ortaya çıkardı. Tarifimizi arkadaşlar kanalımıza girip izleyebilirsiniz.
Evet.
İzledikten sonra beğenip abone değilsek abone olmayı unutmayalım.
Çok güzel oldu kızım.
Aynen öyle anne. Ellerine sağlık.
Çok güzel bir iş yaptık bugün gene. Muhteşem.
Evet.
Bu güzellik çıktı.
Efsane efsane.
Evet.
Başka videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.